Sabah ilk iş bitireceğim.
Hayır, bu akşam diyorum yemeğim var. Şimdi misafirler gelecek, çatıdan su akacak. Ondan sonra ne yapacağım? Masanın üstüne akınca altına kova mı koyacağım?
Ama hiç bulut yok ki. Yağmaz bence.
İyi tamam peki. Hadi git. Ama o kadehlerin içine şarap yerine yağmur suyu dolarsa ben karışmam.
Tamam o zaman. Şimdi bitireceğim.
Teşekkür ederim.
Sorun yok İpek Hanım.
Hı, tamam. Ah. Omurilik zarar görmemiş. Derin bir nefes al.
Acıyor.
Bir daha dene. Solunum sesleri iki tarafta normal. Pnömotoraks yok bence.
Astım yüzünden.
Evet biliyorum. Büyük ihtimalle de bir kaburgan kırık. Şimdi en çok nereye bastırınca acıyor söyle bana.
Aa!
Arçil, parmaklarından iki tanesi daha koyu.
Aca- acayip bir his var orada, iğne batıyormuş gibi.
Tamam, ne zamandan beri böyle?
Ha- hatırlamıyorum. Öyle değildi parmaklarım. K- kötü bir şey mi?
Görüntüsüne bakılırsa elini kesmek gerekebilir.
Damdan düştü diye mi parmakları bu hale geldi?
Vertebra ve kostası yerinden oynayınca brachial plexusu sıkışmıştır. Pardon, dikkatim dağıldı. Reklamlarda söyledikleri doğruymuş. Gerçekten nemi emiyormuş.
Ne diyorduk? Ya sinir sıkışınca damar da sıkışmıştır. Ya da şey olabilir. Disemine introvasküler koagülopati, D I K. Yani yaygın damar içi pıhtılaşma bozukluğu. Hocam Latinceyi unutmuşsundur sen şimdi.
Dik. Yani bir insan damdan düşünce tabii ilk akla gelen kanın pıhtılaşması olur.
E, travma pıhtılaşma enzimlerini harekete geçirmiş olabilir. Yani çocuk elinden daha fazlasını kaybedebilir ne yazık ki hocam.
Çocuk benim için uzun zamandır çalışıyor. Bu yüzden çok teşekkür ederim.
Umurumdaymış gibi yaparsam maaşıma zam gelecek mi?
Ateş, sana inanamıyorum.
Ne yapayım Allah Allah, hayat pahalı. Servikal spinal M R. Dik için kan parametrelerini istiyorum. Bir de heparin infüzyonu aç.
Kime?
Hastaya. Ha, illa adını mı bilmek istiyorsun? O, orada yazıyor. İpek Hoca'na sorabilirsin. Hasta kendisinin kankası oluyor. Yedikleri içtikleri ayrı gitmiyor.
Ben kan testine başlıyorum.
Hayır, başlamıyorsun. Sen doktorluk yapmayalı on sene oldu sayın dekanım. Şimdi damar bulayım derken maazallah çarşafları mahvedersin.
Ben hallederim.
Senin bugün polikliniğin var. Ayrıca ben mesleğimi yapmayı unutmadım.
Aha. Damarına bastık galiba. Damar, ipucu. Damarın içinden geçen şey üç harf. Baş harfi K. Kan! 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 Kan istiyorum hadi. Bol bol kan istiyorum. Çabuk, çabuk. Aman be hocam boş ver ya. Ayak işlerine mi bakacaksın? Bırak onlar halletsin. Ha? Hem onlar bak duş almışlar, kokmuyorlar. Ama yine de hastayı bayıltmak gerekirse seni çağıracağım, tamam? Şöyle bir yaparsın.
Bayağı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.